Selam arkadaşlar. Herkesin beklediği 2025 YKS sınav sonuçları 3 gün erken açıklandı. Sınav sonuçlarınız açıklandı. Hemen bakalım. Sınav sonuçlarınıza ÖSYM aday işlemleri sisteminden sisteme giriş yaparak bakabilirsiniz. Şöyle ana sayfaya geldikten sonra aday işlemleri sisteminden sisteme giriş yaparak 2025 sınav sonuçlarınıza bakabilirsiniz. Şöyle biz şuradan sisteme girişimizi yapalım. ÖSYM sayfanıza girdiğinizde sınav sonuçlarınıza buradan bakabilirsiniz. Şöyle aday işlemleri sisteminden veya E-Devlet ile kayıt olduysanız E-Devlet bilgilerinizle giriş yaparak sınav sonuçlarınıza bakabilirsiniz. Bir diğer şekilde bu sayfayı kapatıp şuradan sonuçlarım kısmından da bakabilirsiniz. Bakın şurada 2025 Yükseköğretim Kurumları YKS sonuçları yazıyor, görüntüle yazıyor. Buradan da istediğiniz zaman bakabilirsiniz. Sınav sonuç ekranınız bu şekilde arkadaşlar. TYT'den aldığınız yanlışlar, doğrular. Burada hangi testten ne kadar yanlışınız var, ne kadar doğrunuz var bakabilirsiniz. AYT sınavına girdiyseniz aynı şekilde burada görünecektir. TYT'den aldığınız ham puanınız burası, sıralamanız da burası. OBP puanınızın eklenmiş hali de burası arkadaşlar. Tercihlerde bu puanınızı ve bu sıralamanızı kullanacaksınız. Tercihlerde, üniversite tercihlerinde buna göre tercih yapacaksınız arkadaşlar. Buradaki puanınız ve sıralamanıza göre tercih yapacaksınız. Burayı dikkate almayın. OBP puanınızın eklenmiş haliyle burada göreceksiniz. Buraya göre tercihlerinizi yapacaksınız. Ek puanınız varsa meslek lisesinden mezunsanız ek puanınız olur. Şurada görünür. AYT sınavına girdiyseniz de AYT puanlarınız da burada görünür. Tercihlerinizi buna göre yapacaksınız. Buraya göre yapacaksınız. Açık öğretim tercihleriniz için bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Açık öğretim tercih danışmanlığı hizmeti veriyoruz. Açık öğretimden tercih yapacaksanız bize ulaşın. Videonun altında iletişim numaralarımız olacak. WhatsApp'tan bize yazarak ulaşabilirsiniz. WhatsApp numaramız videonun altında olacak. Açık öğretim tercihleri için WhatsApp'tan bize ulaşırsanız tercihlerinizi biz yaparız. Sadece tercihlerinizi yapmıyoruz. Tercihlerinizi yaptıktan sonra üniversiteye yerleşene kadarki tüm süreçlerde yine sizlere yardımcı oluyoruz. Üniversite kayıtlarında ek tercihlere kalırsanız ek tercihlerde, ikinci üniversite istiyorsanız ikinci üniversite kayıtlarında. Yani süreç sonuna kadar sizlere destek sağlıyoruz, yardımcı oluyoruz, tercih danışmanlığı hizmeti veriyoruz. Tercihler çok önemli arkadaşlar. Kesinlikle tercihlerinizi bilen birinden destek alarak yapın. Tercihler çok önemli arkadaşlar. Tercihlerinizi doğru yapmanız gerekir. Yanlış tercih yaparsanız puanınız güzel de olsa yerleşemeyebilirsiniz. Açık öğretim üniversite tercihleriniz için bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bizler yıllardır tercih danışmanlığı hizmeti de veriyoruz. Geçtiğimiz yıl birçok kişiyi açık öğretime yerleştirdik. İnşallah bu sene de sizleri yerleştiririz. WhatsApp'tan bize ulaşarak tercih danışmanlığı hizmeti alabilirsiniz. Ayrıyetten kanalımızda videoları da var. Tercih danışmanlığı hakkında şurada videomuz da var. Nasıl tercih danışmanlığı yaptığımız konusunda burada detaylı bahsettik. Bu videomuzu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Linki bu videonun açıklamalar kısmında da olacak. Açık öğretim tercihleriniz için bize şimdiden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Tercihlerin başlamasına daha 5-6 gün var ama ÖSYM tercih kılavuzlarını bugün yayınlayacak. Biz şimdiden tercih listenizi hazırlayabiliriz.
Bugünden itibaren bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. 2025 açık öğretim tercihleriniz için bize ulaşabilirsiniz. YKS puanınız çok düşükse de arkadaşlar, mesela bakın 241 puan almış bu öğrenci. Açık öğretimden tercih yapacaksa açık öğretimden tercih yapmaya sadece 1-2 bölüme puanı yetiyor. Durumunuz bu şekildeyse, yani YKS puanınız düşükse bizler yine farklı yöntemlerle sizi açık öğretime istediğiniz bölüme, hatta istediğiniz bölüme yerleştirmeye çalışıyoruz. Farklı yöntemlerle yerleştirmeye çalışıyoruz. Tabii farklı yöntemlerle dediğimiz illegal yöntemler değil. Bu işi biz yıllardır yaptığımız için farklı yöntemlerle sizi yine istediğiniz bölüme yerleştirmeye çalışıyoruz. Mesela bu öğrenci 241 puan almış. 250, 260, 270, 300 puanlı bölümlere tercih yapamaz. Biz bu durumda ne yapıyoruz? Öncelikle öğrenciyi herhangi bir üniversiteye yerleştirmeye çalışıyoruz. Örgün olsun, açık öğretim olsun herhangi bir bölüme yerleştirmeye çalışıyoruz. Daha sonra ikinci üniversite kaydıyla istediği bölüme tekrardan kayıt yaptırıyoruz. Bu işlemleri de yine biz tercih danışmanlığı hizmetimiz içerisinde yapıyoruz arkadaşlar. YKS puanınız bu şekilde düşük geldiyse, istediğiniz bölüme yetmiyorsa bize mutlaka ulaşın arkadaşlar. Herkese göre, her puana göre çözümlerimiz var. Tabii YKS puanınız çok çok düşükse, 210'sa, 200'ün altındaysa ona pek bir şey yapılamaz. Çok çok düşükse tabii o zaman bir şey yapılamaz. Bize ulaştığınızda zaten ne yapılır, ne yapılamaz biz sizleri bilgilendiriyoruz. Ona göre tercihlerinizi yapıyoruz. Bize ulaşırsanız süreç sonuna kadar sizlere destek sağlarız. Sadece tercihlerinizi yapmıyoruz. Diğer işlemleriniz de olsun. İkinci üniversite istiyorsanız ikinci üniversite kayıtlarında olsun. Sizlere yardımcı oluyoruz. Süreç sonuna kadar sizler üniversiteye yerleşene kadar ki tüm süreçlerde sizlere destek sağlıyoruz. Videonun altındaki WhatsApp iletişim numarasından bize WhatsApp'tan yazarak ulaşabilirsiniz. Arama yapmayın arkadaşlar. Aramalar bizi çünkü çok engelliyor. WhatsApp'tan yazarak bize ulaşın. Kanalımızı da dikkatli bir şekilde takip edin. Buradan her konuda bilgiler paylaşıyor olacağız. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.